Kanalda neler yapacağımızı tanıtacağım arkadaşlar. Buyurun, hoş geldiniz kanalıma. Tek benim değil. Burada gördüğünüz British Long Hair cinsi Bambu'mun da kanalı. Adı Bambu. Kendisi tüyleri çok bakımsızdı. Bize başka bir yerden geldi. Ve biz de tıraş ettirmek zorunda kaldık. Tüylenince dışarı çıkacağız. Videolar çekeceğiz birlikte. Vlog videoları ve günlük rutinlerimizi çekeceğiz. Her gün sizinle birlikte olacağız. Emin olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek verirsiniz. Hemen neler yaptığımıza hemen geçelim.
Hocam, ne yapıyorsun?
İzlerken biz de mandalina yiyelim. Hoppa. Hop geldi gitti. Bakalım bambu şu anda ne yapıyor? Bambu, bambu, bambu. Bambu. Hemen uyudun mu? Yok. Şimdi uyandırdık. Hadi gel.